İnanılmaz. Evet, yanlış duymadınız, yanlış görmüyorsunuz arkadaşlar. Benim de yeni haberim oldu. Instagram'da bana abi Outlast 1 multiplayer coop geliyor denildi ve videolar atıldı. Bir baktım harbiden yapılıyormuş. Bu arada Instagram'ım da tayfun erkan _ takip etmediyseniz de oradan takip edebilirsiniz. Gerçekten de oradan öğrendim ve aşırı heyecanlıyım. Hiç izlemedim. Bununla ilgili iki tane video var. Hep beraber bu videoda izleyeceğiz sevgili dostlar. Ve karşınızda Unreal Engine 4 grafik motoruyla yeniden yapılan Co-op Outlast Multiplayer arkadaşlar. Muazzam bir haber bu. Bugün sizlerle birlikte ilk kez bunu izleyeceğiz. Ben de izleyeceğim. Çok heyecanlıyım. Gerçekten bir hayal gerçek oluyor arkadaşlar. Outlast Trials'tan ziyade ilk oyunda böyle iki kişiye kadar co-op oynanması efsane olacak. Bu arada yorumlarda yapımcının dediğine göre arkadaşlar yakın zamanda bununla ilgili bir demo gelecekmiş. Geldiği an bu kanalda yer vereceğim. Sizler de benim gibi heyecanlıysanız bu videoya delice bir like istiyorum. Videoya beğenilerinizi istiyorum. Abone olmadıysanız da hala aboneliklerinizi bekliyorum. Çünkü yakın zamanda efsane videolar gelecek. Bu arada yarın da, yani pazar günü arkadaşlar, bir sonraki videoda Manhunt 2'nin ikinci bölümü gelecek. Efsane Manhunt geliyor. Evet abi, lafı fazla uzatmıyorum. Başlıyorum. İşte ana menü bu. Orijinaldeki gibi. Güzel. Grafikleri low'da falan açacak. Şu an yapım aşamasında. O yüzden böyle eksikler vesaire olabilir ama ben görmediğim için o yüzden göreceğiz hep beraber. Bakın host falan diyor. IP ile IP ile giriyorsun. Ve girdin. Direkt Prism. <laughs> Oho! Direkt kafayla abi, Miles'la başlıyor. Oha! Adam remake yapmış. Adam remake yapmış, çok güzel. Oğlum çok iyi. <laughs> Mükemmel. Bakın yine deliler aynı yerde. Aynı mekanikler çok güzel. Abi çok heyecanlandırdı bu beni. Abi her şey aynı, sadece en baştan tasarlıyor arkadaşlar.
Look like you've seen a ghost.
Vay. Burada deliler meliler kafayı falan vuruyor. NPC'ler aynı. İlk defa bu kadar heyecanlandığımı hatırlıyorum ya.
Don't trust them. They'll tell you it's science.
Çok iyi. Şu an bize burada gösteriyor. Abi çok güzel ya. Abi bunun kesinlikle videosu çekilir zaten çıktığında. Flashlight yerine böyle yapmış. Daha doğrusu Night Vision yerine Flashlight yapmış arkadaşlar. Muhtemelen onu değiştirir. Zaten yapım aşamasında. Şu an bak animasyonu falan da görüyorsunuz. Her şekilde aynı.
Her şekilde aynı. Çok iyi. Buna Night Vision koymaları lazım ama. Kesinlikle Night Vision koymaları lazım. Oo, direkt zıpla. <laughs> Direkt yanından geçti. Yorumlarda baktığımda animasyonları sonradan final sürümde ekleyeceklermiş. Şu an bu tasarım aşamasındaymış arkadaşlar. Bakın her şey yani birçoğu çalışıyor zaten mekaniklerin. Güzel. Gazı veriyor. <laughs> İki kamerayla böyle gidiyoruz. İki kamerayla böyle gidiyoruz, çok güzel. Okey. Bakalım düşmanlar falan yukarıda da aynı mı? Aha. Down a drain, down a drain. Çok iyi. Bakalım aşağıda düşmanlar nasıl tepki verecek onu merak ettim. Kaçışlar falan nasıl olacak? Aha abi de geliyor.
They weren't experiments.
Aha bak burada.
Rituals.
Alt yazıları falan kapatmış. Grafikleri de en düşükte oynuyor ki hani göstermek amaçlı da biraz daha. Çünkü grafikler yine aynı yani. Aa adamı dövüyor. Bizi gördü mü? Oba! Dur bakayım geldi. Bakıyor hemen vurmuyordu değil mi burada? Evet. Aynen. Şöyle bir kafayı yiyordu burada. Yanına yaklaşmamamız lazım. Yaklaştı. Niye vurmuyor la? Muhtemelen yapay zekayı biraz devre dışı bırakmış olabilir göstermek adına. Bilmiyorum. Gidiyor şimdi. Öndeki abi gidiyor. Aha geldi. Geldi. O vuruyor. Diğerini vuruyor. <laughs> Diğerini vuruyor. Geldi diğeri de. Oy! Güzel toş attı. Oha çok iyi. Harika ötesi. İçeri girecekler. Gazı da yediler. Kameralar değişiyor. Evet, bu da yayınladığı ilk video arkadaşlar. Burada da kafası yok. Muhtemelen bu izlediğimizin biraz daha şey yani alfa versiyonu gibi bir şey. Bakın burada da dışarıyı görüyorsunuz. Bunlar çok oyunun başında yani geliştirme aşamasının çok erken aşamasında. Aynen çok belli zaten. Diğeri daha böyle bir gelişmiş. Orada direkt anlıyorsunuz ama bakın mekanlar falan filan direkt aynı. Biraz fazla karanlık. Onu da fark ediyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar full sürümü çıktığında bunu zaten her şey yerli yerinde olacak ki yorumlarda da gördüm, baktığımda da video dışında hepsini ekleyecekler. Yani bildiğin ana oyunu da bu şekilde oynayacaksınız. Şu an abi arkadan <laughs> gidiyor. Eğiliyor gidiyor. Işık açmıyor mu burada? Eğilim animasyonu falan okey. Aynen. Güzel <laughs> geldi, bizi de bekliyor. Burada gösteriyor her şekilde. Aynen burada ışıklandırmaları eksik çünkü.
Çok normal abi. Şimdi merdivenden çıkacaklar mı buradan? Oğlum bu niye bu kadar karanlık bu arada? Ha, atladı buradan. Okey. Abi aynı ya. Çok güzel abi. Animasyonlar bile aynı. Çok hop. Bunda arkadaşlar nasıl speedrun atılır? Of. Bunda var ya felaket speedrun atılabilir ha. Yani düşünsenize Outlast 1'i co-op olarak oynuyorsunuz ve speedrun yapıyorsunuz. Hani ilk oyuna bir de yani. Haritalar aynı. Ha, ışık yine aynı burada. Aslında bu da güzel bir ambiyans yaratıyor ya. Değil mi? Diğeri de tabii yani Night Vision da çok güzel de. Bu da güzel bir ambiyans yaratıyor. Abi çok değişik geldi şu an. Acayip değişik geldi. Arkadaşlar yani böyle bir mod yapacaksınız. Direkt baştan aşağı oyunu yenilemeniz lazım. Çünkü bu mod değil yani. En baştan yapıyor adamlar. Muhtemelen Unreal Engine 3'ten 4'e bunları ekleyip sonra da multiplayer üzerine yapıyorlar. Bir de benim merak ettiğim, tek başına oynayabilecek misin bu versiyonu? Bakın bu şekilde geçiyorsunuz. Oğlum çok iyi la. Bak oradaki kapıda yansıması da güzel. Bak Reis de burada. <laughs> Oba! Aksiyonlar aynı. Niye şaşırıyorsam? Çık bakayım reis. Çıkıyor. <laughs> Arkada kafası olmayan adam. Sonradan kafasını eklemesi güzel olmuş. Aa geldi bak. Geldi, kapattı. Yani dediğim gibi bu hiçbir şekilde mod değil abi. Modla alakası yok. Direkt baştan aşağı tasarlamış. Çok zor iş. Gerçekten çok zor iş. Öyle öyle. <laughs> Oha bayağı bir güneş ışığı şey yapıyor la. Yansıyor. Oy, jump scare. Jump scare reis. Bak buradaki cesetler, kafalar yok. Bunları da ekleyecek zaten muhtemelen. Çok iyi, çok. Buradaki abi göstermek amaçlı, evet çok belli ya.
They killed us. They got out. The variant.
Evet, seslendirme falan.
You can't fight them. You have to hide. You can unlock the main doors from security control.
Çok iyi. <laughs> O adam da böyle kafasız bakıyor. Kafasız bakıyor öyle.
You have to get the fuck out of this terrible.
Peki benim merak ettiğim ara sahnelerde nasıl işleyecek arkadaşlar bunu? Ara sahnelerde çok merak ediyorum. Yani ikimiz de aynı şeyi göreceğiz. Ne olacak peki? Diğer adam arkada mı kalacak? Ne olacak? Biz önden gidersek ne olur? Bak bunları merak ediyorum. Chris Walker. Chris Walker. Şimdi ara sahne girecek muhtemelen. Aha. Gel bakayım reis.
Little pig.
Vallahi giriyor. Güzel. Burada ara sahne bu şekilde giriyor. Gayet hoş, gayet güzel. And who are you then falan.
And who are you then?
Ha, burada ekleme yapmamış galiba. Ha, burada direkt Outlast Coop diye şey yazıyor. Okey, süper. Tebrik ediyoruz arkadaşı. The Box Developer. Gerçekten ne zaman yazıyor? Bakayım bir şey var mı çıkış tarihi? Bakayım ne yazıyor? Outlast Coop yazıyor. Evet. Video bu şekilde arkadaşlar. Vallahi çok merak ediyorum. Demosu çıkacakmış. Yaz aylarında çıkma ihtimali de varmış. Aşırı merak ediyorum. Sizler de benim gibi heyecanlıysanız yorumlarınızı yazın. Yorumlar arkadaşlar. Like'larınızı bekliyorum. Aboneliklerinizi bekliyorum. Gameship uygulamasını da indirmeyi unutmayın. Çok güzel indirimler var. Outlast'te bayağı bir indirimi girdi. Epic'te pahalandı oyun ama Gameship'te bayağı uygun fiyatta satılıyor. Linki de aşağıda arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Aboneliklerinizi bekliyorum. Like'larınızı bekliyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşüyoruz arkadaşlar. Yarın yani pazar günü, yani bundan sonraki video Manhunt 2 karşınızda olacak. Hoşçakalın. Bay bay.